Demiştim, 3 kilometre oğlum iş kapısında değil mi?
Evet, o zaman koyamadık. Ha, koyamadık. Koyamadık o zaman yani biz görüşürüz bakayım İller Bankasılar falan.
Ya bunu bugün betonu alabilirdik bundan. Ha?
Tabii biz Çaycuma Belediyesi olarak Ramazan ayı içerisinde atmış olduğumuz, yani Temmuz ayı içerisinde atmış olduğumuz Çaycuma Atıksu Arıtma Tesisimizin temelinin hızlı bir şekilde inşaatının devam etmesinden dolayı memnuniyetimizi ifade etmek istiyoruz. Tabii ilçemizin sağlı sollu yakası OSB de dahil yaklaşık 40 bin nüfus hitap edilecek bir arıtma sistemidir. Tabii inşaatımız az önce teknik arkadaşlarımızdan da belirttiği gibi biz belediye olarak ve İller Bankası olarak sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Yüklenici firmamızda ben burada teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten çok ciddi bir şekilde çalışmaları ortaya koyuyorlar ve burada da bu güzel çalışmaların hızlı bir şekilde gittiğini görüyoruz. Aynı zamanda istasyon tarafındaki kolektör hattı ve ırmak yatağından geçiş hattının da arkadaşlarımız tamamlamış bulunmaktadırlar. Son çalışmalar yapmaktadırlar. Tabii buranın bir taşkın sele maruz kalmaması noktası itibariyle de DSİ Bölge Müdürlüğümüz sette çalışmasını buradan da daha aşağıya uzatacak şekilde burayı güvenli hale getirmekteyiz. Tabii yılbaşından sonra da buranın idare ve yönetim şeklinde hep beraber İller Bankamızla oturacağız. Bunu konuşacağız. Gerçekten ilçemiz böyle çok önemli ve ciddi bir tesisi kazanmanın mutluluğu içerisinde önemli bir tesisi ilçemize kazandırıyoruz tabii belediye olarak. Bundan da son derece gurur duyduğumuzu, mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Zaten belediyemizin de gerek fen işlerimiz, gerekse imar şehircilik ve gerekse çevre tabii teknik, mühendislik bazında da belediyemiz daha büyük projelere geliştirmekte ve imza atma noktasında çalışmalarımız devam etmekte ilçe adına. İlçemize tekrar hayırlı olsun diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.